Evet, tüm kurulumlarımızı yaptık ve artık işe koyulabiliriz. Android Studio ilk açıldığında bizi karşılayacak bu ekran olacak. Burada Start a New Flutter Project kısmına tıklıyoruz. Flutter Application'ı seçeceğiz. Projemizin ismini bu kısma yazacağız. Şu anda herhangi bir kod yazmayacağımız için geçelim bu şekilde veya siz dilediğiniz şekilde bir şey yazabilirsiniz denemek için. Project Location kısmına proje yolunu belirtin. Dosyalarınız burada oluşacaktır. Description kısmına projenizi tanımlayacak bir açıklama ekleyebilirsiniz. Next diyelim. Play Store'a bir uygulama yüklerken ona özgü unique, tekil bir paket adı olması gerekiyor. Yani hiçbir başka bir uygulama paketiyle çakışmayacak özel bir isim verdiğiniz sürece burada sorun olmayacak. Buraya dilediğimiz şeyi yazalım ve devam edelim. Şimdi başka hiçbir şeye dokunmadan finish diyoruz ve Android Studio tüm hazırlıkları yapıp dosyaları oluşturmasını bekliyoruz. Uygulama ilk açıldığında sizin karşınıza muhtemelen beyaz bir arka plan gelecek bu şekilde. Bu görünümü, yani temayı nasıl değiştiriyoruz? Menüden File, Settings, Appearance kısmına gelelim. Bakın buradan temayı değiştirebiliyoruz. Buradan Dark Color dediğimiz zaman böylesi okunabilirlik ve gözlerimiz için daha iyi oldu. Font boyutunu değiştirmek için de sol taraftan editör kısmına gelelim. Büyük bir şeyler seçelim. Evet. Kod yazarken yardımcı olacak ufak bir ayar yapalım şimdi. Kodumuzda değişiklik yapıp kaydettiğimizde yazım formatını düzenlesin ve hot reload yaparak arayüzü tekrar boyasın. Bunun hot reload'dan tekrar bahsedeceğiz ileride. Şu ayarlara girdiğinizde Flutter ve Dart göreceksiniz burada. Flutter'a gelelim ve şuradaki Perform Hot Reload ve Format Code yazan kısımları tamam diyelim ve kapatalım. Artık kodu kaydedince kontrol S'ye bastığınız zaman veya menüden kaydettiğinizde otomatik olarak bunu formatlayacak kodlarımızı. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü Flutter'da widget'ları iç içe yazdığımız için düzenli çalışmazsak bir noktadan sonra okunabilirlik gerçekten can sıkıcı olabiliyor. Pekala, şimdi de bu ekranda sağda solda gördüğümüz bir sürü ufak büyük pencereler ve kutular var. Buralara biraz aşina olalım. Ne var ne yok bir inceleyelim. Android Studio'nun bir I D E, yani tümleşik geliştirme ortamı olduğundan bahsetmiştik. Flutter geliştiricisine bakalım neler sunmuşlar.
Burası zaten kodu yazdığımız editör ve şu anda hangi dosyaya yazmakta olduğumuzu burada görebiliyoruz. main nokta dart dosyası bu. Bu dosyanın yolunu da sol üstte görüyoruz. Bu lib klasöründe, library, kütüphane. O da Flutter App klasöründe görünüyor. Peki bu Flutter App nerede? Projeyi yaratırken en başta yer belirtmiştik hatırlarsanız. Bilgisayarınızda gidip bu dosyaları orada görebilirsiniz. Örneğin benim dosyalarım D sürücüsünde şu dizinde. Bu proje klasör yapısını soldaki Project tabına bastığımızda da görebiliriz. Bu kısmı kapatıp açabiliyoruz ve genelde kod yazarken kapalı tutmayı seviyorum ben. Buradaki klasörlerin pek çoğuyla doğrudan bir işimiz olmayacak fakat yine de hızlıca üzerinden geçelim. Aslında buradaki bu kalabalık dosya ve klasörlerin birçoğuna hiç dokunmayacaksınız. Çünkü birçoğu konfigürasyon dosyaları. Fakat yine de biz kısaca bahsedelim. IDEA, Android Studio için bazı konfigürasyonlar içeriyor. Burada herhangi bir şeyi değiştirmiyoruz arkadaşlar. Android klasörü var burada. İşte bu en önemli klasörlerden biri. Tamamlanmış Android projesini bu klasör barındırıyor. Basitçe şöyle düşünebiliriz. Yazdığımız Flutter kodları native koda derlendiğinde buradaki klasör ve dosyalarda uygun yerlere uygun şekilde yerleştirilecek ve böylece bir Android uygulaması cihazda ve simülatörde bu klasörlerin üzerinden çalıştırılacak. Burada şu aşamada dokunacağımız pek bir şey olmayacak. Yeri geldiğinde nadiren belki işlem yapacağız. iOS klasörü var. Bu da yukarıda bahsettiğimiz Android klasörünün iOS karşılığı olarak düşünebilirsiniz. Lib klasörü, library, işte bizim için en önemli klasör burası olacak. Bizim library kütüphanemiz olacak burası. yüzde doksan dokuz burasıyla haşır neşir olacağız. Dart dosyalarımız, e, burada yer alacak. Bu klasör içine dosyalar ekleyip isimlendirip içlerine kod yazacağız. Test klasörü, bu klasörün şu anda bizim için pek bir önemi yok. Eğer ileri seviye bir geliştiriciyseniz uygulamalarınızı geliştirdikten sonra otomatik testler düzenleyerek kontrol edebiliyorsunuz. Bu durumlarda kullanılacak dosyalar ve konfigürasyon için gelen bir klasör, hazır gelen bir klasör bu test klasörü. Bu kursun kapsamı dahilinde kullanmayacağız. Böylece bırakabilirsiniz, hatta silebilirsiniz olduğu gibi.
Gitignore klasörü versiyon kontrol sistemi olarak zaten Git kurmuştuk sistemimize. Bilmeyenler için kısaca e, kodunuzun, yazılımınızın, dosyalarınızın herhangi bir zamandaki versiyonuna, konumuna, hallerine dönüp bakmak, geri almak veya ekip olarak çalışmalarda e, kullanılan bir sistem diyebiliriz versiyon kontrol sistemine. Dersler esnasında da nasıl işimize yaradığına kısaca bir göz atacağız. Fakat bilmiyorsanız mutlaka notlarınıza ekleyin ve Git konusunda bir şeyler okuyarak en azından başlangıçta bu versiyon kontrol sistemi ve kullanımı ana fikrine aşina olun arkadaşlar. Metadata klasörü bizim kullanmayacağımız Flutter tarafından yönetilen bir dosya. Kullandığı bazı bilgileri sakladığı bir dosya olarak düşünebiliriz. Packages otomatik olarak Flutter S D K tarafından yaratılan ve yönetilen paketleri ve bağımlılıkları, e, dependency diyoruz buna Flutter'da. Dependency'leri, bağımlılıkları, e, bilgilerini barındırıyor. İşimiz olmayacak bu klasörle. Değiştirmeyeceğimiz bilgiler ve veriler içeren bir dosya. Burada da bir değişiklik yapmayacağız. PubSpec YAML ve PubSpec Lock. İşte bunlar ders boyunca aktif olarak kullanacağımız dosyalar. Peki ne işe yarıyor? Özetle projemizdeki dependency yani bağımlılıkları barındıran ve bunları yönetmemizi sağlayan dosyadır. Örneğin üçüncü parti paketleri projemizde kullanacağımız zaman örneğin bir müzik uygulaması yapıyoruz. Bir müzik sesi çalacağız. Player ekleyeceğiz. Bir package indirmemiz lazım. Böyle üçüncü paketleri projemizde kullanacağımız zaman gereken konfigürasyonu buradan yapacağız. Bunun yanında uygulamada işimize yarayacak fotolar, fontlar gibi ek dosyaları Flutter'a tanıtma işlemlerini yapacağız. Ders boyunca bunları uygulamalı olarak gerçekleştireceğiz zaten. YAML text dosyalarını yapılandıran e, özel bir format tipi ve göreceksiniz kullanırken zaten e, satırlara ve girintilere hassas bir yapısı var. Dikkat edeceğiz. Özetle bir çeşit geliştirici tarafından kullanılan konfigürasyon dosyası diyebiliriz. Lock dosyası otomatik olarak Flutter tarafından oluşturulacak ve daha derin ve detaylı ilişkiler içeriyor. Dolayısıyla bizim kullanımımızla alakası yok. README dosyası var. Bu da adı üzerinde zaten beni oku diyor. Şimdi projelerinizi başkalarıyla paylaşıyorsunuz diyelim, ortak çalışıyorsunuz. E diğer geliştiricilere iletmek istediğiniz mesajlar varsa burada buna yer veriyorsunuz arkadaşlar. Menünün üstündeki şu butona bastığımızda hepsini katlayabilirsiniz.
Sonra da Locate butonuna basarak aktif dosyayı hızlıca bulabilirsiniz. Editör ekranında satır numaralarını görüyoruz. Bunlar kodumuzda bir hata olduğunda bize yol gösterecek. Bir de renk ataması yaptığımız satırlar varsa burada küçük bir kare içerisinde gösteriliyor. Bu da kolaylaştırıcı bir özellik. Burada da kodları daraltabileceğimiz minik oklar iç ve eksi işaretleri var. Çalışırken kafanızın karışmaması için bunlar da işimize yarayan bir şey. Şu şekilde tıklayalım. Bakın, daraltıp açabilirsiniz kodları. Başka güzel bir şey de kod yazarken yaptığımız hataları çok güzel tespit edip uyarabilmesi bizi. Örneğin şurada bir şey bir şeyi bozalım. Gördüğünüz gibi altını çizerek uyarıyor. Üzerine gelip bakabilirsiniz. Aşağıda Dart analizi kutucuğunda da hangi dosya hangi satırda hata bulduğunu belirterek bize uyarısını yapıyor. Dart analiz sekmesinin yanında Run sekmesi var. Bazen ve hatta genelde yazdığımız kod Dart açısından kurallara uygun olacak syntax olarak, fakat yani Dart analiz sekmesinde bir hata görmeyeceğiz kodu yazarken. Ancak uygulama çalıştırıldığında, kodu yürüttüğümüz zaman problemler ortaya çıkacak. Runtime. İşte bu durumlarda da run sekmesinde bizi debug, hata ayıklama için e, Flutter bize yardımcı olacak. Ayrıca çok kullanacağımız hot reload ve hot restart burada elimizin altında bulunuyor. Bunların arasındaki farka daha sonra state ve durumları öğrenince değineceğiz. Çok yararlı başka bir özelliğimiz de sağ tarafta bulunan Flutter Outline penceresi. Yazdığımız kodun, yazdığımız kodun mimarisini özet şekilde burada görebiliyoruz. Örneğin şuradaki build metodu bakalım bize neler döndürüyor. Scaffold var. Şunları daraltırsak scaffold içerisinde sırasıyla üç tane widget görünüyor. App bar widget'ı, center widget'ı ve floating action button widget'ı. Center'ı açınca onun da bir column widget'ı var. Column'ın ise iki tane text widget'ı var. Burada bir tane widget üzerine gelip tıkladığınızda da editör ekranında bu koda gidebiliyorsunuz. Şimdi gelelim en çok kullanacağınız ve size yol gösterecek özelliğe. Adı Flutter Inspector. Ona da şuradan ulaşıyoruz arkadaşlar. Ama bunu açınca içinde bir şeylerin olduğunu görebilmek için önce uygulamamızı cihazda çalıştırmamız gerekiyor. Buraya tıkladığınızda boş bir pencere gelirse şaşırmayın. Uygulamanızı fiziksel cihazda ya da emülatörde aktif değildir o anda. Run tuşuna basıp uygulamayı çalıştırdığınızda burada uygulamamızın iskeletini görebiliriz.
Daha önce web geliştirme yaptıysanız bilirsiniz. Chrome geliştirici araçları vardır. Aynen onun gibi kullanabiliyoruz Inspector'ı. Örneğin uygulamamızın arayüzünde bir Floating Action button'ımız var. Buraya gelip tıkladığımızda aşağıdaki alt bölümde bana bu widget'ın tüm property'lerini, özelliklerini gösteriyor. Butonun varsayılan text değerleri burada görünüyor. Boyutu, kalınlığı, harf aralık, letter spacing özellikleri gibi değerler. Bakın mesela renk bilgisi gözümüze burada hemen çarpıyor. Bu kutucuklar yardımıyla. Gölge rengi var. Zeminden yükseklik hissi veren elevation property'si var. Inspector'ın bize en büyük faydası şu. Yazdığımız kodlar çoğu zaman cihaz ekranında umduğumuz ve hayal ettiğimiz gibi görünmeyecek. Bu durumlarda gelip ilgili elemanın render anında, yani ekrana boyandığı anda hangi değerler ile ekranda yaratıldığının ince detayına burada bakabiliyoruz. Inspector'ın hemen üzerindeki şu butona bastığımız zaman ekranla etkileşime geçebiliyorsunuz. Ne demek istiyorum? Bakın bastım ve şimdi arayüzdeki herhangi bir elemanı seçebiliyorum. Ve aynı anda Inspector içinde ilgili widget geliyor. Mesela butona basalım. Sonra şuraya tıklayıp textlere basalım. Bir de app bar'a basalım. Evet. Gördüğünüz gibi ilgili widget ile ilgili kod hemen önünüze gelecek. Şurada başka bir buton daha var. Basınca ekranda kılavuz çizgiler ortaya çıkıyor. Ve arayüzün nasıl boyandığını, render edildiğini anlamanıza yardımcı oluyor. Yani Flutter Inspector görsel debug, hata ayıklama için çok kullanışlı bir araç. Kullanmaya mutlaka aşina olmalısınız. Inspector'ın resmi olarak tanıtıldığı bir YouTube videosu var. İlginizi çekerse açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, bu dersi burada bitirebiliriz. Zaten izlemekle değil pratik yapmakla öğreniriz arkadaşlar. Android Studio'yu kullandıkça da bunlar artık sizin için birer e, zaten refleks haline gelecek. Sonraki videoda görüşmek üzere.